Karuna Saganema Karuna Saganema.
Merhaba. Bu videoyu gevşek pelvik taban kasları olan kişiler için çekiyorum. Kendisine zaman ayırıp eğer bu videoyu günlük hayatına yerleştirirse, bir sadhana haline getirirse pelvik taban kaslarında müthiş bir toparlanma ve rahatlama hissedecektir. Çünkü dünyada yapılan araştırmalar göstermiş ki üç kadından birinde pelvik taban problemi var. Bu ya gevşek pelvik taban problemi ya da gerilimli pelvik taban problemleri. Ee, bu videolar daha pratik kullanabilmeniz için kısa kısa çekiyorum ama öncesinde muhakkak e, nefes tekniklerinin de olduğu videoları yaparak bedeninizi öncelikle bir rahatlatmanızı tavsiye ederim. Özellikle Nadi Shodhan nefesini muhakkak yapın, sonra bu videoya geçin. Bunun için e, pelvik taban kaslarını e, kuvvetlendirmek için Malasana pozu çok ideal. Şöyle bir e, kalça genişliği ya da omuz genişliği gibi ayakların arasını açıp yerleşiyorsun. Kollarını bacakların içerisine yerleştirip kolların bacaklarını itiyor, bacakların kollarını itiyor. Böyle bir nefesi de pozun içerisine e, böyle bir adapte edeceğiz. Şimdi nefes alırken kollarım bacaklarım itiyor. Nefes verirken bacaklarım kollarım itiyor. Böyle hiç şey yapmadan sadece nefese odaklan ve yaptığın pozun etkisini hisset. Nefes al, kolların bacaklarını itti. Nefes verirken bacakların kollarını iterken böyle her bir şeyini içe kapanıyorsun sanki. Nefes alırken açıyorsun. Nefes verirken kapatıyorsun. Nefes, hareket, senkronize. Pelvik taban e, gevşeme problemleri hemen hemen her kadının e, büyük bir problemi olabiliyor. Çünkü belli bir yaş aralığından sonra e, yaşamımızın her on yılında yüzde beş kas kaybı kaybetmeye başlıyoruz. E, Ya da ne kadar bebek taşıdığımızla alakalı, bu geleneksel doğum yapmakla değil, normal doğum da yaptıysan, sezaryen de yaptıysan bebeği taşıma sürecinde pelvik taban kasları ve o bölge sorun yaşıyor. O yüzden belli bilinçli çalışmalar yapmak çok önemli.
Şimdi ben bunu yirmi bir ya da yirmi yedi ilk, de, ilk defa başlıyorsan yirmi bir ya da yirmi yedi tekrar yapmanı tavsiye ediyorum. Kolların, e, ve bacaklarının sadece farkındalığıyla bak, bacakların kapatıyor, kolların açıyor. Tamamen hissediyorsun. Bu pelvik taban kaslarını kuvvetlendirmek için müthiş bir çalışma. İkinci tavsiye edeceğim çalışma da şu. Bu da bir, em, şuradan göstereyim. Topuklarını birleştiriyorsun. Frog çalışması. Ellerini serbest buraya yerleştir. Parmak uçlarını da vantuzlayabilirsin. Burada nefes al. Nefes verirken yükseltiyorsun kalçanı. Buradan kalbini açıyorsun. Al nefes. Ver nefes. Topuklarını yere indirmemeye çalışaraktan nefes al. Nefes ver. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Bu çalışmayı da yirmi bir kez ya da yirmi yedi kez yapabilirsin. Ama bu videoda istediğim şey şu. İlk çalıştığında yirmi yedi ile başladın. İlk çalışmayı ve bunu. Sonra ikinci sette bir yirmi yedi daha, ikinci sette bir yirmi yedi daha. Yani dört set çalışıp yüz sekize tamamlamanı istiyorum. Yani günlük rutininde yüz sekiz aktif dinamik malasana, yüz sekiz de frog çalışmanı tavsiye ediyorum. Eğer bunları düzenli bir şekilde yaparsan faydasını çok göreceksin. Eğer faydasını da görüyorsan lütfen videonun altına yaz ki ben de, e, çalışmalarımı ona göre yönlendireyim sizin isteklerinize ve taleplerinize göre. Şifa olsun.